Efendim herkese merhabalar. Çok enteresan bir Ramazan ayına giriş yaptık. Gerçekten ben de şoktayım ve hayretler içindeyim. Yerli markamız ve benim de kullandığım Vestel markasının <clears throat> kendi bünyesi içindeki bir tartışma gerçekten mübarek Ramazan ayına karşı bir CEO'nun nasıl hazımsız ve saygısız olduğunu gösterdi. Hemen konuyu açıklayayım. Vestel'in CEO'su Cem Köksal. Bu sanıyorum en tepedeki. Aynı zamanda TOGG'un da yönetim kurulundaymış. Kendi bünyesindeki diğer grup şirketler ya, bir grup şirketin CEO'su Sayın Ergün Güler'in personeline göreceği şekilde e-mail ile attığı Ramazan tebriğini hazmedemiyor ve kendisi onu bütün personelin göreceği şekilde adeta azarlarcasına bir cevap yazıyor ve tabii bu şu anda infial yarattı. Hemen ben size diğer Ergün Bey gayet kibar bir şekilde Ramazan ayını hayırlıyor. Fakat tabii o da bu e-maili gördüğü için tepedeki CEO'cuğumuz diyor ki bizim kurumsal olarak kutlanacak günler listemizde Ramazan ayı yer almıyor. Dini günlerden şeker demiş, bir kere o şeker bayramı değil, Ramazan bayramı ve kurban bayramları yer alıyor. Bunlar dışındaki dini günleri kurumsal olarak kutlamamız doğru değil. Bu grubun 70 yıllık tarihinde Ramazan ayı kutlaması yer almadı. Bak Ahmet Zorlu adına, yani Zorlu Holding adına bunu söylüyor. Biz de öğrenmiş olacağız. Şimdi Zorlu Holding'den bir açıklama gelmesi lazım. Şirket olarak dinden bağımsız bir duruşumuz var. Nasıl bir duruşunuz var? Dinsiz şeyler mi üretiyorsunuz? Makineler mi? Zaten onların bir dini yok. Kullananların dini var. Siz %99'u, ben hadi bırak %90, hadi 90'ı diyeyim. Müslüman olan bir ülkede Müslümanlara satış yapıyorsunuz. Sizin dinden bağımsız bir duruşunuz ticari olarak olabilir. Bu sizin şeyiniz. Fakat siz bunu burada yaşayan insanların inançlarını bu şekilde, tamam mı? Hiçe sayarak bir yorum yapamazsınız. Devam ediyorum. Çok uluslu bir şirket olmaya çalışırken her dinden ve her milletten çalışanlarımız olmasını bekliyoruz. Okey, doğru, her yerde var. Biz de bu sitede oturuyoruz. O da ayrı bir konu. Sabah bir polemik yaşandı. Ezan sesi polemiği. Oraya da geleceğim. Her yerde var. Devlette de var farklı din ve inanıştan çalışanlar. Ne alakası var bununla? Sen burada Ramazan'ı kutladığın zaman diğer inanışlara saygısızlık mı yapıyorsun? Sen Christmas'ı kutlamıyorsun, Sevgililer Günü'nü kutluyorsun, Cadılar Bayramı'nı kutluyorsun, onu kutluyorsun, bunu ki afişleri var, arşivlere bakın, kutluyorsun. Bunun üzerinden para kazanıyorsun. Artı Ramazan'ın kutlamasını hazmedemiyorsun, kural dışı buluyorsun ama bayram kampanyaları yapıp bayramdan o bunlar kazanıyorsun. Ama bir Ramazan'ı hayırlıyor. Var. Bunu mu Kuralsızlık olarak görüyorsun. Dolayısıyla bu gibi kutlamayı kurumsal olarak yapmanızı hiç doğru bulmuyorum. Buna benzer konuda seni daha önce de uyarmıştım. Vay, demek bu Ergun Bey bununla alakalı bir uyarı almış. Helal olsun, umarım yeni bunun yerine bu Ergun Bey'i koyarlar da. Lütfen bunu hiçbir şekilde tekrarı olmasın. Bu uyarılarımı da ciddiye alması özellikle rica ediyorum. Sen şimdi göreceksin Cem Köksal, bu milletin uyarısını senin firman ya ciddiye alır, anladın mı? Ya da o firmayı bu millet hiçbir şekilde ciddiye almaz, kayda da almaz. Ya o CEO gidecek ya o marka bitecek. Şu hadsizliğe bakar mısın? Adam ne yapmış? Bu arada Apple'ın CEO'su Twitter'dan açıklama yapıyor. Oruç tutanların Ramazan'ını mübarek ediyor. İngiltere kralı almış yanına kraliçeyi, karısını, oruç tutanlar için Ramazan hurması paketliyor Londra sokakları. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan'a özel bizim aynı buradaki süslemelerimiz gibi ışıklı o cadde süsleniyor. Benim ülkemin yerli markası 70 yıllık bir marka olduğunu söylüyor. Biz dinden bağımsız çalışıyoruz diyor. Bak senin dediğinle pazarlama stratejim falan şu bir farklı. Tabii ki pazarlamaya orada bile her ülkeye mal satmak zorunda değilsin. Ortada bir şey varsa, acı bir tablo varsa, etik dışı bir şey varsa orada da tavır koymak zorundasın, o ayrı bir konu ama fakat sen kim oluyorsun da sadece normal sizin de çalışanlarınızın belki de %80'i en az Müslümandı. İnsanlar oruç tutuyor. Ne yapıyorsun? İftar da mı vermeyeceksin mesaiye kalanlara? Vermiyordur herhalde. Gidin evinizde mi iftar yapın falan diyordur. Ne kadar ayıp bir şey ya. Her şeyden önce bak çok büyük saygısızlık. Kendisinin inanışı ne bilmiyorum. Müslüman mı? Müslümansa zaten küllüm. Zarar. Farklı bir inanışta sahipse o zaman gitsin dünyanın en büyük markası olan işte o telefon markasının CEO'su ya da İngiltere kralını örnek alsın da ona göre davransın. Bence burada kişisel hırslarını, kişisel dine karşı bakış açısını işine yansıtarak kurumsal firmayı neredeyse, tamam mı, çok büyük bir zarara uğratma noktasına geldi. Bak bu böyle şu anda boykot yapılıyor. Ve bu Vestel özür yazacak. Göreceksiniz, hassasiyet veriyoruz diye bu adam gidecek. Gitmezse marka gider. Bak ben bunun da peşini bırakmam. Kimse bırakmaz. Ya dedim ya, benim de kullandığım bir marka. Ve gerçekten şu anda bulun bana bir sponsor.
Evimdeki mevcut, tamam mı? O markaya ait bütün hepsini değiştirmeye razıyım. Kimseye de vermeyeyim abi. Hurdalığa atayım. Öyle bir sinirlendim ki biz bu ülkede hep söylüyorum mesela, bak son kitabım şu anda baskıya girdi. Bu konuları yazdım. Bak ben bu ülkede gerçekten samimiyetimi ortaya koyuyorum ve haklı çıkmaktan yoruldum. Biz bu ülkede Müslümanım deyip, tamam mı, kendi inanışına, kendi dinine, kendi dininin geleneklerine ve inanışlarına, kutsalına saygısızlık yapan ve hazımsızlık yapanlarla uğraşıyoruz. Bu ne ya kardeşim? Ayıp ya, siz kimsiniz ya? Ve bu ülkede farklı inanışların kültürlerine, onların adetlerine, onların kutlamalarına muazzam büyük saygıları var. Konu İslam dinine geldiği zaman millet 30 gün Ramazan'da oruç tutacak. Bu bir önemli bir eylem, önemli bir ibadet. Bunu kutlamayacaksın diyor. Sen kimsin ya Cem Köksal? Sen kimsin ya? Sen işini yap. Sen insanların işini doğru yapıyorsan insanların inançlarına saygılı olacaksın. Biz seni tanımıyorduk. Çok önemli bir iş yapıyorsun. Muhtemelen de çok büyük paralar kazanıyordun. Bak haberimiz yoktu senden. 70 yıllık bir firma diyorsun ya. Ahmet Zorlu'nun adam ilkokul mezunu olduğu halde bu kadar büyümüş bir firmanın 70 yıllık imajını burada kendini aydın okumuş, CEO olmuşsun, bilgi şu var ama anladın, eğitim sıfır. Neye geldik? Benim yaşadığım olaya geldik. Ses güzel, yorum güzel. Sen kalk orada bana sinkinaflı küfür et. Bitiyor iş. Sen 70 yıllık bir firmanın burada bütün imajını yerle bir ediyorsun. Neymiş? Ergün Güler daha önce de uyarmış. Demek bu adam daha önce de, helal olsun Ergün Güler adamdır diyoruz. Yani kimse bu tanımıyorum. Bu olay sayesinde tanıdık. Umarım Cem Köksal'ın yerine en tepeye bu adamı koyarlar da hem insani olarak hem de kurumsal olarak bu şirketin değerlerini korur. Topluma mal olmuş bir firmasın sen ya. Malı Müslümanlara satarken iyi ama Müslümanların inançlarına saygı veya onları hayırlarken o yok biz bir kurumsal firmayız. Hadi oradan ya. Hadi oradan. Sen kendin şahsi olarak kendi düşüncelerini ve kendi fikirlerini ve kendi hazımsızlığını kurumsal firmanın üzerinden dayatacak kadar gözleriniz kararmış sizin.
Yazıklar olsun, sabah kalktım site grubunda kadının biri yazmış. Bizim sitede ezan sesi hiç duyamayacağınız kadar az geliyor. Aşağıda büyük bir cami var fakat akustikten dolayı ses yukarı çıkmıyor. Ben bu siteye ilk taşındığımda Ramazan ayında dedim ki hiç değilse orta peyzaja makul bir ses seviyesinde bir hoparlör koyun dedim. Allah, o zaman site grubu aynı bu sabah olduğu gibi dedim. Bu sabah da hanımefendinin biri yazmış. Hiç değilse Ramazan ayında kafenin oraya bir şey koysalar da ezan sesini duysak. Allah, ben de dedim ki aynı şeyi ben de yaşadım. Maalesef hatta dedim sadece Ramazan'da değil makul bir ses seviyesinde. O var. Kadının biri yazmış. Yok efendim ben bir yerde oturuyordum da ezan sesi çok yüksekti. Bak ben şunu her zaman savunuyorum. Ezan sesi makul bir seviyede olur. Kaldık bizim camlarımız içeri ses girmiyor bak. Ses girmiyor. Yani makul bir ses seviyesinde o ses bizim peyzajımızın bu sular bular akıyor ya, oradan bile geliyor. İşte çocuğu bebeği uyanıyormuş falan. Bu çok farklı bir şey. Bak ben bunu söyleyen bir insan olarak Florya'da otururken böyle bir olay oldu. Caminin imamını aradım. Hocam gerçekten o ses ayarını bir yapsanız çok birden böyle bağırıyor falan. Adam tabii ki Sevda Hanım dedi. Düzeltti. Bak bunu ben de ezan çok güzel okunmalı, makamlı okunmalı. Hani insana böyle huşu. Bunların hepsini destekliyorum. Allah sabah sabah sitede ay birkaç kişi demediğini bırakmadılar. Abi bak burada 2000 daire var. Diyorum ki burasının %99'u bu sitenin çoğunluğunun Müslüman olduğunu nereden biliyorum? Salak değilim herhalde. Az çok biliyorum. Girenden çıkandan ortada gördüğüm insanlardan buranın çoğu site grubunda çoğu Müslüman. Artı ezan sesi olayını şunu da söyleyeyim. Sadece namaz kılan insanlarla oruç tutan insanlarla alakası yok. Benim bir sürü namaz kılmayan arkadaşım var. Oruç tutmayan insan arkadaşım var, böyle yapıyor. Ya ne güzel okunuyor ya. Vallahi bu da ne kadar güzel bir şey. Allah da diyor bizi diyor, affetsin kılamıyorum ama ne güzel okun. Bu çok farklı bir şey. Batıya gidiyorum. Çan sesi saat başı çalıyor. Pazar günleri daha uzun çalıyor. Ben orada böyle bir şey görmedim. Ha ben orada rahatsız mıyım bu çan sesinden? İnan duymuyorum. Niye? Çünkü onların kendi kültürü, kendi inanışı. Hiç rahatsız değilim. Hiç olmuyorum. Ama ben kendi ülkemde, ha bir de yazıyorlar biz de Müslümanız. Sanki ben siz Müslüman değilsiniz dedim. Veya ezan sesi sadece namaz kılmak, oruç tutmak, ibadet yapan insanlarla alakalı bir şey değil abi dedim ya. Ben ömrü hayatında namaz kılmamış belki tanıdıklarım var. Ezan sesi hoşlarına gidiyor. Bu çok farklı bir şey ya.
Bu bizim inanışımız, kutsalımız ve bu bizim, tamam mı, kültürümüz. Ama elin CEO'su bunu söylüyor. Elin CEO'su diyor ki Ramazanınız mübarek olsun. Elin kralı diyor hurma paketliyor. Abi var ya, yemin ediyorum gerçekten yazıklar olsun size ya. Kalkmış Türkiye'nin en önemli markasının CEO'su 70 yıllık bir emeği kendi kişisel düşünce hırsları ve hatta bilinçaltında nefret mi var? Bir de adama sana tepeden kibire bak, kibire. Bu konuda seni daha önce de uyarmıştım. Şimdi de bu millet seni uyarıyor. Hadi bakalım. Şimdi de sen onu uyardın ya Ergün Güler'i. Kimse tanımıyoruz. Adam kral bana göre. Kralsın, adamsın. Alsınlar TOGG'da yönetim kurulu üyesiymiş. Bu Ergün Güler'i yapsınlar, CEO yapsınlar her yere adamı. Ayıp ya. Her şeyden önce ayıp. Hani her şeyden önce günah, bırak o günahı hadi takmıyorsun. Ayıp ya. Saygısızlık. Bir de ama şey yapıyor. Personelin önünde adamı adeta azarlıyor. Adama ultimatom veriyor. Tepeden bir şey konuşma. Hani en büyük CEO ya biliyorsunuz. Holdingin CEO'su var. İşte grup şirketlerin CEO'su var. O da öyle ya. Ha gördüm seni şimdi. Yar saçların lelle Cem Köksal sana güle güle. Bak başka çaresi yok. Marka istese de istemese de bunu yollamak zorunda. Ya da ben dedim yani başı çekeceğim. Ama ben tekrar ediyorum. Son yazdığım kitapta bu. Geliyor. Dün matbaaya girdi. Abi yok böyle bir olay ya. Böyle bir yozlaşma. Böyle bir saygısızlık. Müslümanım diyenlerin kendi dinlerine karşı bu kadar bir tepkili, bu kadar saygısız olmaları gerçekten sosyolojik bir vaka, acı bir vaka. Lütfen çocuklarınıza dininizi doğru düzgün öğretin. Çocuklar ezan sesi, ya çocuk ezan sesi duyacak. Elin Hristiyanının çocuğu kilise sesini duyuyor da bir şey olmuyor. Senin çocuğun niye ezan sesinden korksun? Ha makulünü iste. Biz de zaten makul bir ses seviyesi diyoruz. Ha yok. Biri de yazmış ki belki de bu kişiler ezan sesinin burada duyulmadığı için burayı tercih etmişlerdir. Ben dedim ki ezan sesi duymak istemeyen taşınsın. Siz o zaman sorsaydınız, valla aklımıza gelmedi. Gerçekten ben Eyüp Sultan Ali Beyköy'de oturacağım bir sitede ezan sesinin duyulmayacağı aklımın ucundan geçmezdi. Hani Nişantaşı falan diyeceğim ki Nişantaşı'nda herkes duyuyor. Teşvikiye Camii'nden bangır bangır ses geliyor. Orada da camiler var. Hani adı çıkmış ya Nişantaşı falan diyorlar. Orada duyuluyor. Ben Eyüp Ali Beyköy'de oturuyorum ha. Yani oturduğum yer site burası. Bildiğiniz bizim Fatih, Ali Beyköy. Bunlar daha mütevazi, daha muhafazakar semtler olabilir. Burada oturuyorum.
Hani Amerika'yı yeniden de keşfetmiyoruz. Burada oturuyorum. Bana diyor ki soramadım. Vallahi bundan sonra soracağım ama. Ya gerçekten başka bir yere taşınırsam gideceğim, böyle bekleyeceğim. Ezandan önce ezan sesi geliyor mu falan diye bakacağım. Bir Müslümanın %99'a, hadi 95'e dedim ya, hadi 90'ı Müslüman olan bir ülkede düştüğü duruma bakın. Bir de bana diyor ki siz sorsaydı aklımıza gelmedi. Sizin aklınıza gelir mi? Türkiye'de bir yere gidiyorsunuz, burada ezan sesi olur mu? Hadi dağ başında olsanız yan köyden geliyor. Sanki dedim ki sitenin içinde koridorlarda yapın. Sabah sabah da bunu yaşadık. Ama ben bunun kitabını yazdım. Demosunu basmıştık da kendisi. <laughs> Hani böyle göstereyim, göstereyim. Yok, kitabın adını söyleyebilirim. Kitabın adı Allah İyiliğini Versin. Dün baskıya girdi. Tam da bu konuları yazmıştım. İnanç yozlaşması. Bu demosu. Şu yazıyı bir değiştirdik. Ama kitap dün baskıya girdi. Hızlı bir şekilde geliyor. Tevafuk oldu. Ben bu kitabı yazıyorum ne zamandır. Al sen böyle olayların üstüne gel. Bazen de Cenab-ı Allah birilerine anlatabiliyor muyum? Bir şeyleri gösteriyor. Ama yani evet, yeni kitabımızın adı Allah İyiliğini Versin. Baskıda bu demo. Dijital baskı bakıyoruz böyle önce nasıl olmuş falan diye. Kritik yapmak için onu da göstermiş olayım. Ama dün baskıya girdi. İnşallah bir hafta 10 güne kadar raflarda olacak. Dağıtımı da olacak. Ama yani diyorum ya değerli dostlar, gerçekten insan üzülüyor. Üzülüyor. Neyse, sonuç olarak bugün Vestel olağanüstü <laughs> toplanmıştır. Yönetim kurulu. Dedim ya, istifa etmesin. Yönetim istifa etmek bir lüks. Yönetim kurulu görevine son versin. Buradan ben Sayın Ahmet Zorlu'ya sesleniyorum. Türkiye'ye mal olmuş bir insan, yıllarını vermiş. Adam sıfırdan başlamış. Ergün Güler'i bu kişinin yerine CEO yapın. Ya da tabii şimdi şirket içinde bir şey olur. Çok daha önemli bir pozisyona getirin. Bence Ergün Güler hak ediyor. Evet efendim. Ramazan ayına böyle bir giriş yaptık. Dedim ya, insanı üzen farklı inanıştaki insanların sizin kutsalınıza, dini değerlerinize saygı duyup bunlar için bir şeyler yapmaya çalışması ama kendi ülkenizde Müslümanım diyen insanların bunlarla alakalı tepkili olması. İşte o kitap, bunların hepsini bu kitapta topladım ama nasıl bu hale geldiği yazdım. Çok yakında inşallah onu da paylaşacağım. Evet, tekrar hayırlı Ramazanlar dedim ya, inançlarımıza, değerlerimize sahip çıkalım efendim. Görüşmek üzere.